Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüze dönderme yapacağım. Bizim yöremize aittir bu dönderme. Şimdi tuzunu katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben göz kararı tuz katıyorum. Burada bir yumurtamız var. Burada hemen hemen bir bardak çay bardağına sıvı yağımız var. Burada bir bardak su bardağıyla sütümüz var. Bismillah. Burada bir mayamız var. Bir paket mayamız bu.
Süt sıcak mıydı, soğuk muydu anne?
Ilık ılık ılık.
Ilık süt.
Suyumuz da ılık, sütümüz de ılık, hepsi ılık.
Çünkü maya için ılımış süt yapıyor anne.
Tabii ılık olacak. Hani ılık olmazsa mayayı sıcak su, biraz sıcak su oldu mu pişirir. Pişirdi mi hamuru mayalamaz.
Nasıl bir şey anne bu dönderme?
Bunu kete gibi yapacağım, yağda pişireceğim. Bunun ismi döndermedir. Bizim yöremize aittir bu.
Ekşi.
Hamurumuzu yoğurdum. Şimdi mayalamaya bırakacağım.
Kaç dakika ekşiyecek anne?
Ee, bu e, bir saat veyahut kırk beş dakikaya ekşir. Şimdi mayalamaya bırakıyorum hamurumuzu. Bismillah. Şimdi mayalanacak hamurumuz bir saat veyahut kırk beş dakikaya mayalanır. Hamurumuz mayalandı. Şimdi bezeleri alacağım. Azıcık havasını alıyorum. Güzel bir kıvamında olmuş hamurumuz. Bunu da şuraya saralım. Sonra şeyleri üzerine koyarız. Ketelerimizi, döndermelerimizi üzerine koyarız. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bezelerimizi alıyoruz. Küçücük küçücük bezeler alacağım. Ee, ince olmak için. Bir limon kadar bezeler alacağım.
Limon büyüklüğünde bezelerimiz. Küçücük küçücük.
Normal kete gibi yapılacak değil mi anne?
Normal kete gibi yapacağım. Tavada pişireceğim.
Sonra yağda kızartacağız.
Tabii yağda. Ben öyle masanın üstüne koyup da e, kesmem. Böyle e, şeyin içinde yaparım. E, tasımızın içinde yaparım. Ben öyle masanın üstüne hepsini birden dökmem. Küçük küçük azar azar alırım, yaparım bezelerimizi. Bezelerimizi aldım. Şimdi biraz e, beklemeye bırak yirmi beş dakika kadar beklesin. Ondan sonra açmaya başlayacağım. Şimdi bezelerimi açmaya başlayacağım yufkamızı. Yufka. Yufka. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu oraya sarayım da yaptıklarımızı koyarım üzerine. Aha. Yaptıklarımızı üzerine koyarız. Bezelerimiz şurada dursun. Şimdi açmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yani bizim yöreye aittir bu. Bilmem buralarda yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı? Bizim yöremize aittir bu.
Buralarda hiç yaptıklarını görmedim anne ben.
Bilmiyorum artık yapıyorlar, yapmıyorlar, onu bilemem.
Belki çoğu da bilmiyordur Posof'ta falan.
Bilmem. Yok, Posat biliyor, oralar biliyor.
Bilenler var mı?
Tabii oralar biliyor.
Ay. Unutmuşum. Kendimiz oturuyoruz, bir şey yaramıyor. Dedim ki ışığı açayım.
Ne bileyim.
Işığı açacaksın ki ışık bize önemli olan ışık. Şimdi yağımızı sepiyoruz. Bismillah. Böyle ince olacak. Yani bunun e, yukası ince olacak.
Kete gibi aynı değil mi?
Tabii aynı kete gibi yapılıyor. Ondan sonra açacaksın, yağda pişireceksin. Şimdi dolmaya bırakıyorum bunları.
Başladı. Başladı.
Ama güzel yorumları bekliyorum. Yorumlar güzel güzel yorumlarım geliyor. Abone olmayı da unutmayın. Bu sefer çok güzel yorumlarım geldi ama abonem gelmedi. Abonem de inşallah abonem de gelir.
Bin olsun değil mi anne?
Bin olmasını isterim.
Bini. Bin istiyoruz biz.
Yani binden de fazlasını da yavaş yavaş isterim.
Like atın. Ahmet'in dediği gibi like atın.
Tabii. Evet. Şimdi ikincisini yapıyorum. Yağlıyorum ikincisini.
Gene geliyorlar. Şimdi ikincisini yapıyorum. Bunu da donmaya bırakacağım. Ondan sonra hepsini yaptıktan sonra açacağım. O da donmaya bıraktım onu da.
Başladı. Başladı.
Bu da onlar şeyini çekiyor. Şimdi bezelerimi, ketelerimi açmaya başlıyorum. Biraz yaklaştırayım. Önceki yaptıklarımdan alayım. Şimdi açıyoruz.
İnce oluyor değil mi anne?
Tabii biraz bunu ince açacaksın. Kete gibi olmayacak.
Şimdi yağda da piştiği için ince olması lazım.
Bu döndermedir. Yağda piştiği için bunun adı döndermedir. Açarız. Biraz baş alır. Yani baş aldığımı dediğimde yani biraz mayalanır. Ondan sonra pişirmeye başlarım.
Hı hı.
Başlat.
Şimdi yağımızı koyuyoruz tavamıza. Ben bu tarın yağıyla yapıyorum ketelerimizi. Hani margarin yağ koymuyorum. Onlara su karışıktır. O yüzden onlarla yapmıyorum. Hep bununla yapıyorum. Pişirmeye gelende sıvı yağla pişiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yağımızı koyuyoruz. Şimdi tavamızın altını yakıyoruz. Kızmaya bırakacağım yağı. Tamam. Yağımız kızdı. Şimdi e, döndermelerimizi pişirmeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İşte kete gibi yaptım. Ondan sonra yağda pişiriyorum. Oluyor dönderme. Döndürdüğün için dönderme oluyor. Burada izimiz vardı. İzini şey arasında hemen hemen geçmez ki. Aynı çardığım yerden çarayım ki şey olmaz. İşte bu dönderme, içini de gösteririm. Kıstım da şey yapayım. O izi var idi, onu bulayım diye kıstım ya. İşte da izi olacak ya. Hani çok deli çakar.
Bunu da çıkarayım dur lan.
Başlattım.
Şimdi çeviriyoruz. Bu böyle çevrilir. Bu kat kattır. Katları dağılmasın diye. Hani e, pişi zanlıyasınız. Bu pişi değil. Bunu ben e, kete gibi yaptım. Tavada pişiriyorum. Bunun ismi döndermedir. Yani bir şey san, zannetmeyesiniz. Bir şey değil bu. Şimdi göstereceğim size. İçi de kat kat oluyor. Kızarsın daha kızarmadı. <coughs> Gevrek gibi olmuş, gevrek. Çok güzel oldular. İnşallah beğenirsiniz, abone de olursunuz.
Anne bunun bir değişik ismi daha varmış değil mi?
Bir değişik ismi de var, o da feselli. Bunun ismi.
Evet, iki çeşit ismi varmış. Döndermeyle feselli.
Evet.
Başladı.
Şimdi sonunu koyduk tavamıza. O da pişti mi işlemimiz bitiyor. Göstereceğim de.
Yiyenlere afiyet olsun değil mi anne?
Yiyenlere afiyet olsun.
Herkes denesin.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. İnşallah abone de olursunuz. Beğenirsiniz de.
Bin abone olmasını istiyoruz artık, değil mi anne?
Tabii bin abone oldum, ondan sonra diğeri de gelir inşallah Allah'ına. Tamam, çeviriyorum. Daha kızarmamış. Tamam, bu da kızardı. Bunu da çarıyorum. Tamam. Şimdi pişti. Tavamızın altını da kapattık. Az yukarı kaldıralım. Şuradan geleceğim, buradan ben kıracağım. Ha, tamam. <laughs> Şimdi gösteriyorum, kıracağım, görün. Kat kat bak böyle. İçleri de böyle güzel oldu. Çok da güzel oldu. Bunu da kırabilirim. Hepsi güzel oldu içleri. Bak, hepsi çok güzel oldu. Böyle pufur pufur oldu pişilerimiz. Şey pişi demişim, döndermelerimiz. Yanlış söyledim, dönderme. <clears throat> Abone olmayı unutmayasınız, izlemeyi de unutmayın. İnşallah beğenirsiniz. Haydi herkese hayırlı günler.